Evet, herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi ben dersim bitti. Bugün günlerden perşembe. Zaten açıklamalara falan yazıyorum. Videonun başına da yazıyorum. Neyse, bunu boş verin. Bugün derse gittim. Ya ilk iki derse gidemedim. Uyanamadım. Gerçekten yatak o kadar güzel geldi ki bir güzel uyumuşum. Neyse. <laughs> Öğleden sonra olan iki tane fizik dersim vardı. Aslında iki tane değil de hoca blok yapıyor. İki ders gibi oluyor. Onlara gittim. Notlarımı aldım yine tertemiz. Şimdi okuldan çıktık, üniversiteden çıktık. Ablam kuaföre uğrayacağım bir dedi. Bir 20 dakika işim var dedi. Okey dedim. Onu bekliyorum. Beklerken ne yapsam ne etsem dedim. Ablamı belki çıkışta yine beklerim diye yanıma şey getirmiştim zaten. Kitap getirmiştim. Biraz biraz geometri çözerim. Belki derstekileri tekrar etmek istiyorum ama şimdi tekrar etmek istemiyorum. Bayağı beynim fizik oldu çünkü. Böyle beynimin içinden fizik dolaşıyor. Fizik, fizik, fizik. Biraz fizikten uzaklaşmak istiyorum. O yüzden hemen tekrar etmeyeceğim. Şimdi biraz geometri çözeyim. Zaten fasikül aldım yanıma böyle. Üçgenler fasikülünü. Niye aldım? Unuttuğum şeyler olabiliyor. Tekrar edeyim. Temelimizi geri sağlamlaştıralım. Önemli şeyler. Şimdi ben biraz fizik çözeceğim ablamı beklerken. Biraz da sıra varmış. Yani 20 dakika ortamı demişti ama sıra varmış. 15-20 dakika daha uzayabilir dedi. O yüzden burada en az 30-35 dakika garanti bekleyeceğiz. Onu öğrendim. O yüzden açayım biraz geometri çözeyim ben. Size de iyi seyirler. Evet, tekrardan selamlar arkadaşlar. Karşınızdayım. Neler yaptığımı anlatmak istiyorum tek tek. Arkadaşlar biliyorsunuz en son arabadayken geometri çözüyordum, onu izlediniz. Daha sonra eve geldim ben. Geometri çözmeye devam ettim. Ardından biraz matematik çözdüm. Ardından biraz fizik çözdüm. Ama şu anda beynim bitmiş durumda. Ölmüş durumdayım. Yani biraz çözdüm diyorum. Cidden biraz çözdüm. Fazla bir şey çözmedim. Yoruldum çünkü. <laughs> Neyse. Dün video atmadım. Neden atmadığımı bahsedeyim. Dün evdeydim arkadaşlar. Bütün gün evi topladım diyebilirim. Hani hiç masanın başına oturup ders çalışmadım. O yüzden bir video atma gereği duymadım. Çalışsaydım, çok az bir şey çalışsaydım bile emin olun onu paylaşırdım. Ama hiç çalışmadığım için paylaşmadım.
Neyse, yarın ne yapacağım bilmiyorum. Bugün artık finish'i verdim. Az sonra arkadaşlarla dışarı çıkarım büyük ihtimal. O yüzden videoyu kapatıp editleyip hemen yüklemek istiyorum. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Siz neler yaptınız, neler yapıyorsunuz? Bu tip aktif videolar gelsin mi? Onu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve hala abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.